Karamelin bahçesinden günaydın, günaydın, günaydın. Gene olmazsa olmazımız, en sevdiğimiz bahçedeki az solistlerimiz, sardunyalarımızla merhaba demek istedim arkadaşlar. Minelerimiz hemen önünde görüyorsunuz. Ve bir yıldır açmayan fosforlu gülümüz. Bugün çok değişik bir gül arkadaşlar. Normal pembelerden çok farklı. Ee, böyle değişik, nasıl anlatayım, fosforlu gibi, çok başka. Bakar mısınız? Sabahın çok erken saati, insanlar yok. Güneş yokken çekim yapmak istedim. Çünkü güneş geldiği zaman çok güzel çıkmayabiliyor. Bakar mısınız minelere? Bir dalda çok değişik pembeye dönüşüyor. Tamamen sarı karışımı, çok farklı, çok değişik. Çok güzel bir çiçek. Burada da diğer mine. Bugün size e, şeyi göstereceğim. Oyaları, kapının dışındaki, kaldırımdaki oyalarımızı göstereceğim. Onlar açtılar. Hatta geçmeye durdular ama vakit olmadığından çekemedim. Bakar mısınız? Yerim ben seni. Yerim ben seni. Şunun naifliğine, şunun titrekliğine bakar mısınız? Mor mor. Ne kadar güzel. <laughs> Hadi bakalım şöyle kapının dışına bir bakış atalım. Karamel dolaşıyor bu arada. Ve oyalarımız çok güzel açtılar. Burada da var. Buradaki henüz açmadı. Birazcık daha geç açacak. Hepsi aynı anda açmıyor. Ama komşumun sokağımızdaki oyaları açtı. Yerdeki çiçekleri görüyorsunuz. Ben vermiştim, diktiler. Onlar kaldırımı. Yine papatyalar devam. Ağustos'a girdik. Gauralar ve oyalar. Ve şurada gülümüz. Yasemin yine bütün ihtişamıyla. Yerde pembiş, çok tatlı çiçeğimiz, ezan çiçeğimiz var. Gene burada bir turuncu dikmişim. Hiç farkında değilim ama gonca halinde gene tek tük dışarıdaki güllerimiz de açtı oyalarımız. Şu an güneş yansıdığı için çok güzel çıkmıyor. Bazıları daha hala yeni yeni hazırlanıyor. İşte birazı açıyor arkadaşlar. Birazı geçiyor. Dönem dönem dönemsel değişiyor sardunyalarımız, az solistlerimiz.
Görüyorsunuz. Şurada komşunun oyaları var. Onlara şöyle bir bakış atalım. Ve hemen görüyorsunuz. Ve Japon gülü. Ağaç hatmi de denilen bir tür arkadaşlar. Donlardan etkilenmez. Çok güzel. Bakar mısınız? Harika bir güzellik. Bu şekilde devam ediyor. Güneş bayağı tepeye çıkıyor ve hemen içeri kaçıyorum çünkü <laughs> çok fazla güneş var. Oyaların kandilleri daha da büyüyecek. Çok daha büyük açacaklar. Büyüyorlar, görüyorsunuz. En büyükler tepede. İçeri geçelim. Ve begonviller başladılar. Bu bende e, iki yıldır var bu begonvil. Çok sevdiğim manevi kızım, manevi kardeşim Filizciğim var. Onun hediyesi. Bu da çok sevdiğim eşimin hediyesi. Farkında olmadan e, ikisi de aynı renk almış. Bakar mısınız? Çok güzel. İkisi de harikulade. Güller tekrar başladı. Kalanşolar ve bugünlerde büyük aşk yaşadığım Madagaskar Yasemin. Bakar mısınız? Aman Allah'ım, maşallah maşallah. Daha önce de bahsettim, ben bu çiçeği hiç görmedim. Yani açmış halini görmedim, kokusunu bilmiyorum. Fakat herkes öyle bir anlatıyor ki hani yetiştirenler, biz de hayranlıkla bekliyoruz. Ve ben e, bu kadar güzel bir tomurcuk yapısı çok ender görmedim. Harika. Şurada da gene bir minemiz var. Mor mor, harika bir mine. Papatyalar, mineler.
Görüyorsunuz. Ve karamel. Ne yapıyorsun kuzum? Nasılsın? Günaydın. İyi misin? İyi misin? İyi misin sen? Ha? Ben de seni seviyorum. Gel dolaşalım. Hadi gel. Güller. Ve gün güzelleri hala daha devam ediyor. Hala daha devam ediyor. Burada alizyumlar var. Tekrar coştu. Alizyumlar ilkbahar çiçeğidir. Burada beyaz, pembe, mor karışım var. Tekrar başladı. <laughs> Beni hiç yalnız bırakmayan minik minnoş sarı gelincikler. Burada tekrar çiçeğe duran e, sevdiğim bir arkadaşımın, komşumun hediyesi. İsmini bilmiyorum, o da bilmiyor. Belki bilen vardır ama karanfil ailesinden bir bitki zannedersem. Minik minik böyle. Minik minnoş bir bitki. Pembiş pembiş çiçekleri var. Çok güzel ve burada gene harika bir ceylan gözü. Sardunya. Daha önce de söylemiştim arkadaşlar. Sardunya aşktır. Burada gene bir ceylan göz ve benim arkada gene her zamanki gibi elim durmaz. <laughs> Deneme bir ikiler var. Sardunya bakar mısınız? Maşallahı var. Hiç e, yaprak yok. Cinsi çok güzel. Daha önce de söylediğim gibi özel tür bunlar. Ve Gülhat, e, ay ismini getiremedim. <laughs> Hibiskus. Her gün bakıyoruz. E aç artık be canım, kendini göster bize bakalım. Bir bakalım, bir tanışalım, bir merhaba diyelim sana, değil mi? Gene sardunya. Keşke kameranın e, böyle kokusunu hani size uzatabilsem. Şu Yasemin'in kokusu. Ee, yani anlatamam arkadaşlar bunu, hani derler ya, bilen bilir, bilen arkadaşlarımız. Bakar mısınız? Ve beyazın her zamanki gibi asaleti. Benim bütün güllerim, arkadaşlarım sormuştu, özeldir. Ee, alırken hani dikkat etmek gerekiyor. Demet demet görüyorsunuz. Ee, kapının orada da var gene bir demet gülüm. Ve çok güzel kokar. Gene sardunyalar. Maşallah kızıma benim. Maşallah güzelime benim. Burada da gene bir ceylan göz.
Her gün yeni yeni açıyorlar, geçiyorlar. Ve mili. Mili, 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 mili için söyleyebileceğim tek şey edinin arkadaşlar. Edinin. <laughs> E, İtalini tercihen edinin. Benim gibi hani çiçek çok seviyorsanız, özellikle açan çiçeklerle mutlu oluyorsanız sizi çok çok mutlu edecektir. Ve burada da Melisa, parfüm Melisa. E, bakıyorum e, hala da tomurcuk yapısı çok güzel. Bekliyoruz bakalım. Ve orada gene kırmızı abutilon ve sardunyalarımız. Burada gene kendi kendine geçen seneki donlardan e, kurtulup kendini kurtaran minik e, şans verdiğimiz bir minimiz. Bayağı dallandı. Bakar mısınız? Bir arkadaşım bunları e, şey zannetmişti. Ortanca. <laughs> O kadar güzeller ki. Ve abutülonlar. Şöyle bir kadraj tutalım. Bakar mısınız? Somon rengi. Ve benim balonum. Sarı balonlarım. Çok güzel, harika sarısı. Ve bakar mısınız? Kırmızı. Demet gülümüz. Tarhımız. Rudbeckia'lar. Rudbeckia'lar maşallahı var. Ee, açanlar var. Geçenler var. Ayçiçeğine de benziyor. Ee, yeni yeni tomurcuklar var. Çoğalıyor, yayılıyor buraya. Paşa'yı attan indiren ve floks. Gariptir, ben floks'u hiç e, ikinci dönem görmemiştim ama ikinci dönemde de açıyor. Eğer açarsa biz e, gitmeden size göstereceğim. Komple kaplayacak o kısmı floks. Çin karanfilleri ve asolistimiz <laughs> Agapanthus ve güller. İkinci açıyorlar güller. Bakın tomurcuklar maşallah. Bunu çok sevdim. Çok çıtır. Çok çok böyle çıtır çıtır bir bitki. Aynı zamanda hiç ellerim durmuyor benim. Sürekli böyle bir temizlik halindeyim. Bitkilerimi.
Yabani otlar. Ve çok güzel gelişiyor, kompakt bir bitki. Ee, zannedersem seneye kalırsa çok daha güzel olacak. Ve daturamız ve patates <laughs> çiçeğimiz gittikçe büyüyor. Yaklaşık seksen beş doksan santimi buldu. Bakalım. Bekliyoruz. Burada gene ezan çiçekleri. Çok güzel. Yaz bitiyor neredeyse. Son bir ay kaldı ama onlar hala coşkulu. Güllerim görüyorsunuz. Şey gibi, gelin buketi gibi. Hani bir tanesini alın, götürün. Cinsi dediğim gibi. Çok güzel. Kelebek çalısı. İlk çiçekleri çok büyük size göstermiştim. İkinciler birazcık daha ufak oluyor. Ama kokusu aynı, görüntüsü, görseli aynı arkadaşlar. Hemen oradan pembiş pembiş görüyorsunuz. Burada yine bir grapto çok fazla ön tarafta sulandığı için buraya çekmiştim. Güzel oldu da. Ve burada da çok güzel sarı kız kapladı saksıyı maşallah. Evet, evet sevgili Karamel, evet. Aynen öyle. Karamel. Çöpümüzü de atalım. Ee, burada yine bir gülümüz başladı. Panomuz boş zamanlarımda yaptım. Yapmayacaktım aslında, o yüzden geçe kaldı. Ee, çok fazla uğraşmak istemedim. Pano çünkü sıkıntı, sulaması çok sıkıntı oluyor ama e, çok güzel oluyor. Çok yani geçen sene hatta şey yapmıştım. E, renkli renkli bir sürü çiçekten yapmıştım. Çok güzeldi. Burada arkada görüyorsunuz geldi geliyor. İtaatkar çiçeğim var. Çok güzel. Bu da kandil şeklinde açar. Bakar mısınız? Rabbimin güzelliklerine. Ee, bu küçük bir fideydi karşı taraftan. Buraya getirdim. Mine. Ve şunun çabasına, şunun yaşama isteğine bakar mısınız? Tomurcuk buradan olmayan tomurcuğuyla arkadaşlar şuna bakar mısınız? Şu, çok güzel, inanılmaz güzel, harika. Rabbim beni hep şaşırtıyor. Hep şaşırtıyor. Ve böğürtlenlerle bugün veda edelim. Çünkü çok uzadı. Çok uh, uzun bir video oldu. Sizi de sıkmak istemiyorum. Böğürtlenler, ortancalar.
Henüz kızarmadı. Günlük kızarıyor. Topluyor çocuklar. Bakar mısınız? Bunları yukarılara bağlamam gerekiyor. Ve çok güzel yeni sürgünler. Dün ortancaların ortasında bir sürgün vardı. Onu bir arkadaşa hediye ettim. <sighs> Çok istemişti. İnşallah onun bahçesine de görürüz. O da meyvelerini yer. Görüyorsunuz. Ve buradaki hanımeli arkadaşlar, hanımeli sabah nasıl güzel kokuyor. Ve burada merhaba demek istediğim bir güzellik. İsmi Nehir. Benim yeğenim var, Nehir. Ben onu çok severim. Onun ismini vermiştim. Bizim bahçede onun ismi herkes bilir, Nehir. Ve şu hanımeli arkadaşlar, keşke muazzam güne hanımeli kokusuyla başlamak. Ve buradan veda edelim hanım elleriyle. Her zaman söylediğim gibi nerede yaşıyorsunuz? Kimle konuşamıyorum bu sabah arkadaşlar. Kimlerle yaşıyorsunuz? Nerede mutluysanız orada kalın. Hoşça kalın. Bakar mısınız? Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.